Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rabia. Bugünkü videom soru ve cevap videosu olacak. Sizin sorduğunuz soruları ben cevaplayacağım. Lafımı uzatmadan videoya geçelim. <clears throat> İlk soruyla başlıyorum. Görmüyorsan nasıl yazı yazıyorsun? Aslında şunu söyleyeyim ben size ilk başta. Bu sorumu iyi insanlar üzerine söyleyeceğim. <clears throat> İlk başta hani kötü insanlar açısından söylemeyeceğim. İyi insanlar açısından cevaplıyorum. Ben kabartma olarak yazıyorum. Normal olarak da yazıyorum ama kullanmıyorum çoğunlukla. Telefonumu büyük puntolu olarak kullanıyorum ve büyük puntolu olarak okumaya çalışıyorum. <clears throat> İkinci sorunuz, toplu taşıma araçlarını binmekte ya da onları kullanmakta zorlanıyor musun? Evet, birazcık zorlanıyorum. Çünkü görmediğim için arabaların üstündeki yazıları birazcık zorlanıyorum. Çünkü hani gideceğim yerden bazı otobüsler geçmiyor ve bunu bilmek birazcık zor oluyor. Ya çevremdeki insanlardan yardım almaya çalışıyorum ya da bazen etmiyorlar bile. Ya da şoföre sormakta buldum ben çözümü. Ve bir diğerine geçelim. Bir diğeri ise <clears throat> nasıl görme engelli oldun? Ben nasıl görme engelli oldum? Ben doğuştan gelme bir durum. Akraba evliliği yapmışlar. Ve ben ikinci çocuğum. Ya ikinci çocukta ya da üçüncü çocukta bu olabiliyor ya da bir de bu değişebiliyor. <clears throat> Gözümde benim kayma ve tavuk karısı var. Tavuk karısı gece görmüyorum. Gündüz yine kendime idare edecek kadar görüyorum. Ve benim sol gözüm görüyor. Sağ gözde görmüyor. Sol gözde %15 raporumda yazıyor görüyorum diyerek. Gözümde kayma olduğu için gözlük takıyorum. Ve benim göz damarlarım kuru. O yüzden bu şekilde oldu. Ve ben akraba evliliğini hani zihnimizde hani akraba evliliği yapıyorlar. Yani tanıdığa gitsin, uzağa gitmesin. Bu bence biraz yanlış bir şey. Uzağa gitsin ama iyi insanlara gitsin. <clears throat> Ve bir diğerine geçelim. Bir diğeri ise hayatında uğraştığın bir şeyler var mı? Hobilerin ya da fobilerin? Evet arkadaşlar, var. Ben bir sporcuyum. Lisanslı öğrenciyim. <clears throat> Goalball, yüzme ve satranç yapıyorum. Satranç ve yüzmeyi biliyorsunuz. Sizin görenlerle aynı oluyor. <clears throat> Goalball'de görme engellilerin oynadığı bir oyun. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok sağ olunuz. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere.